Antropoloji insan bilimidir. İnsanı incelediğimiz bilim dalıdır. İnsan iki ayağının üzerinde yürüyen, ellerini gelişmiş aletler ve araçlar yapmak için kullanabilen, elementleri ürettiği aletler aracılığıyla kontrol edebilen, düşünme ve uygulama kapasitesi yüksek, karar alıp uygulayabilen, biçimlendirme yetisine sahip, gelişime açık, ahlaki değerlere sahip, yön belirleyen, yönlenen ve çevresine yön veren, kültür, dil ve sanat üretebilen, toplumla birlikte yaşayabilen, hukuk üreten, temel hareket nedenlerinin dışında inisiyatifiyle, duygularıyla ve inançlarıyla hareket eden bir canlı türüdür. Literatürde antropoloji, fiziki ve kültürel antropoloji olarak iki ana başlıkta incelenir ve birçok alt başlığa ayrılır. Bu bölümde daha anlaşılır bir tasnifle antropolojiyi 8 ana başlıkta inceleyeceğiz. Fosil bilimi ya da taşıl bilimi olarak adlandırılan paleontoloji aracılığıyla insanın ortaya çıkışını bilimsel olarak izlemeye çalıştığımız fosil antropolojisi bu başlıklardan ilkidir. Fosil antropolojisi literatürde paleoantropoloji olarak bilinir. Arkeoloji ve biyoloji bilimleri aracılığıyla eski insan kalıntılarını incelediğimizde günümüzden önce yaşayan insanlar hakkında bilgi edinebiliyoruz. Filogenetik taksonomi ile canlıları yapısal özelliklerinin benzerliklerine göre sınıflandırıyoruz. Filogenetik taksonomi tasnifinde canlılar tek bir noktadan çeşitleniyormuş gibi anlatılmaktadır. Israrla dile getiriyorum ki bu taksonomik sınıflandırma algı yanılması yaratmaktadır. Filogenetik ağaç benzetimi öğrencilerin algılarında yanlış anlamlandırmaya sebep olmaktadır. Tekil bir köken kastı yanılsamadır. Filogenetik ağaç köken bilgisi vermez. Yapısal benzerlik bilgisi verir. Günümüzde pek çok popüler bilimci sanki bütün canlılar tek bir canlıdan türemiş gibi evrim teorisini de öne sürerek gerçek bilim adı altında yanıltıcı bilgileri bilinçli olarak yaymaktadır. Evrim bilimsel bir gerçektir. Canlılar kendi türlerinde içinde bulundukları durumdan çevre şartlarına göre daha iyi bir forma evrilirler, uyum sağlarlar. Uzak türler arasında herhangi bir türden türe geçiş durumu kanıtlanmış bir olgu değildir. Fosil antropolojisine göre insanlar primat takımında sınıflandırılırlar. Antropolojik olarak maymunlarla insanların ataları aynı takımda incelenir. Bu durum maymunlarla ortak bir atadan geldiğimiz anlamını barındırmaz. Bu durum diğer primatlarla benzer özelliklerimizin diğer canlılara göre daha fazla olduğu anlamını taşır. İnsanlar insanların atalarından, maymunlar da maymunların atalarından evrilmiştir. Bu nüansa değinmeden yaşamı tek bir canlıdan türemiş gibi anlatmak popüler bilimcilerin yanıltıcılığıdır. Birazdan inceleyeceğimiz paleontolojik kalıntılara bakarak kendiniz de aradaki farkı rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Ne yazık ki bazı bilim insanları bile kişisel çıkarları ve popülerlik için bulundukları statünün gerektirdiği sorumlulukları çiğneyerek akademiyi ve halkı yanıltıcı bilgilerle yönlendirmeyi denemiştir. Örneğin Alman bir bilim insanı balık, semender, kaplumbağa, tavuk, tavşan ve insan embriyolarını kendi çizdiği bir çizimle birbirlerine çok benzediğini öne sürerek Makalesinde yayınlayıp yanıltıcı bir bilgiyi bilinçli olarak akademide yaymaya çalışmıştır. Oysa embriyoların iddia ettiği evreleri hiç de çizdiği gibi değildir. Popüler kültürdeki propagandaların etkileriyle Batılıların yüksek ahlak sahibi, onurlu insanlar oldukları toplumumuza dayatılmaktadır. Herhangi bir coğrafyada herhangi bir insan iyiliği veya kötülüğü kendi inisiyatifiyle tercih edebilir. Antropoloji bilimiyle eski insan kalıntılarına ve bilimsel verilere dayanarak insanların nasıl ortaya çıktığı araştırılır. Antropogoni de insanların nasıl ortaya çıktıklarına dair söylenceleri derlediğimiz disiplindir. Birçok topluluğun ilk insanın yaratılışına dair verilere dayanmayan söylenceleri vardır. Örneğin göksel dinlere ait söylencelerde ilk insan Adem'dir. Sümer uygarlığının söylencelerine göre de ilk insan Adapa'dır. İlk insanın gelişmiş uzaylı varlıklar tarafından dünyaya bırakıldığı söylencesi de antropogonik bir yaklaşımdır. Bu durum tabii ki bir ihtimaldir. Dünyada canlılık için dışarıdan bir taşıma gerekli midir? Asıl bu konunun tartışılması gerekir. Peki fosil antropolojisine göre primatlar içinde maymunların atalarından insanların atalarını nasıl ayırıyoruz? Günümüzden 7 milyon yıl öncesine tarihlendirilen Sahelanthropus kalıntısı bir insan kafatasından çok bir şempanzenin kafatasıyla daha çok uyumluluk gösterir. Fosil antropolojisine ait buluntular etlendirme yöntemiyle fiziksel formlarına yakın görünümleriyle yeniden şekillendirilir. Etlendirme işleminde kil ve benzeri kolay şekil alan maddeler kullanılır. Bazı etlendirmelerde ilkel insanların zekaları görüntülerinde olduklarından daha düşük gösterilmektedir. Bu durum bilinçli veya bilinçsiz bir saptırmadır. Herhangi bir ilkel insan doğaya karşı günümüz insanlarından daha çetin bir mücadele kapasitesine sahiptir. Verdiği mücadele göz önünde tutulduğunda ilkel insanlar hiç de zeka geriliği yaşayan insanlar değildir. Zeka geriliği mücadeleden yoksun ve aptallığa yönlendirilmiş insanlara mahsustur. Elinde tabletle büyüyen bir insan yavrusu, doğada büyüyen bir insan yavrusundan daha gerizekalıdır. Yoksun kalmasın düşüncesiyle her şeyi önüne serdiğimiz bir bebek, büyüdüğünde her şeyin önüne kendiliğinden serileceğine inanır ve bu durum gerçekleşmediğinde hezeyana uğrar. Etlendirme yöntemine göre Sahelanthropus kesinlikle bir insandan çok şempanzeye daha yakındır. İsmindeki yanlış yönlendirmeyi ismini Türkçe'ye çevirdiğimizde daha iyi anlayabilirsiniz. Sahel yani sahra, Anthropus yani insansı kelimeleri birleştirilip Sahelanthropus kelimesiyle çölaltı insanı manası ima edilmektedir. Ancak Sahelanthropus isimli kalıntının bir çölaltı insanı değil bir çölaltı şempanzesi olduğu gayet açıktır. Sahelanthropus'tan daha ünlü bir kalıntıyı inceleyelim. Günümüzden 3 ila 4 milyon yıl öncesine tarihlendirilen Australopithecus afarensis yani namı değer Lucy sözde iki ayağı üzerinde yürüyen ilk primattır. İngiliz popüler yayıncılığının ürünü olan Lucy, BBC belgeselleriyle ünlenmiştir. Bu türün alet yaptığı ve kullandığı iddia edilmektedir. Oysa bir türe insan diyebilmemiz için kısa süreli ayakta durması veya çevresindeki materyalleri alet olarak kullanması yetmez. Günümüzde birçok hayvanın kısa süreli ayakta durmasına veya çevresindeki materyalleri alet olarak kullanmasına şahit oluyoruz. İngiliz saptırıcılığının aksine Lucy'nin de insanların atası olması ihtimalinden çok maymunların atası olması ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Günümüzden yaklaşık 2,5 milyon yıl öncesine tarihlendirilen ve becerikli adam olarak adlandırılan habilislerin göç kabiliyetleri ve yetenekleri nedeniyle insanların ataları olabileceklerine dair öngörüler öne sürülmüştür. Habilislerin kalıntıları da onları insan olarak tanımlamamıza yeterli değildir. İnsanın atası olarak tanımlayabileceğimiz bir tür Erectus'tur. Erectus buluntuları günümüzden yaklaşık 2 milyon yıl öncesine tarihlendirilir. Erectus'un ateşi kontrol ettiği anlaşılmaktadır. Bu özelliği onu diğer primatlardan ayırır. Erectus dik adam anlamına gelir. Yani iki ayağı üzerinde yürüyen insanın temsilidir. Bazı hayvan türlerinin daha spesifik olarak örnek vermek gerekirse bazı kuş türlerinin doğal olarak çıkan yangınlarda ateşi taşıyarak avlarını yönlendirdikleri bilinmektedir. Erectus'un ateşi kontrolü büyük ihtimalle kendi inisiyatifindedir. Kalıntıları günümüzden yaklaşık 400 bin yıl öncesine tarihlendirilen Neandertaller günümüz insanından farklı özelliklere sahip ve aynı zamanda günümüz insanına en yakın türdür. Soylarının tükendiği iddia edilse de günümüzde Neandertal fizyolojisine sahip insanlara rastlamak mümkündür. Günümüz insanı olan sapienslerle karıştıkları büyük bir olasılıktır. Neandertallerin kıyafet giydikleri düşünülmektedir. Günümüz insanı olan sapienslerin kalıntıları ise yaklaşık 300 bin yıl öncesine tarihlendirilmektedir. Sapiensleri diğer türlerden ayıran en büyük özellikleri sanatı kullanıyor olmaları, gelişmiş dilleri ve gelişmiş örgütlü davranışlarıdır. Kemik yapılarını Neandertallerle kıyasladığımızda aralarındaki fizyolojik fark belirgin şekilde gözlemlenebilir. Fosil antropolojisine göre günümüzde yaşayan insanların tamamı Homo sapiens sapiens türüdür. Günümüzde yaşayan bütün milletler ve ırklar Homo sapiens sapiens türünün özelliklerini barındırmaktadır. Antropolojinin ikinci başlığı yapısal antropolojidir. Yapısal antropoloji insanları fiziksel, biyolojik ve genetik özelliklerine göre sınıflandırmamıza yardımcı olur. Irkların neliğini incelememizi sağlar. En genel biçimiyle ten rengi kodlarına göre insanların sarı, siyah, beyaz ve kırmızı ırklara ayrıldığı öne sürülmüştür. Ancak bu kodlama biçimi bilimsel bir yaklaşımı yansıtmamaktadır. Çünkü insanların ten renkleri 4 renkten fazladır ve insan teninin rengi yaşadığı coğrafyaya, maruz kaldığı radyasyona ve yediği yiyeceklere göre çeşitlilik göstermektedir. Başka bir ırksal sınıflandırma biçimi insanların yaşadıkları bölgelere göre ırklara bölünmesidir. Afrikalı, Amerikalı, Avrupalı, Asyalı, Avustralyalı, Polinezyalı gibi bölgesel isimlendirmelerle insan ırkları sınıflandırılmaya çalışılmıştır. Bu tanımlama çabaları da genellemelerden ibarettir. Çünkü kıta içlerinde fizyonomi çeşitlilik göstermektedir. Başka bir yöntem de insanların dillerine ve milletlerine göre ırkları tanımlamaya çalışmaktır. Bu tanımlama çabaları da keskin çizgilere sahip değildir. Çünkü aynı kabul edilen milletler farklı coğrafyalarda farklı fizyolojik özelliklere bürünebilirler. Keskin bir ırk tanımı ihtiyacı ırkçılık niyeti üzerine bir problemdir. İnsanların fizyolojik yapıları yaşadıkları coğrafyaya, iklime, oksijen seviyesine, maruz kaldıkları basınca, radyasyona, genetik aktarıma ve tükettikleri besinlere göre şekillenir. Irk oluşumu için belirli bir topluluğun belirli bir coğrafyada uzun bir süre başka topluluklarla karışmadan yaşaması gerekir. Bu durumda bile oluşan ırk keskin çizgilere değil genel hatlara sahip olur. Çünkü topluluk her ne kadar çevre topluluklara kapalı olsa da mutlaka kültür etkileşimleri ve küçük genetik karışımlar söz konusu olacaktır. Kendi içlerinde üreyen topluluklar ilerleyen süreçlerde hastalıklı bireylerin doğmasına sebep olurlar. Örneğin İngiltere'nin bir ada topluluğu olması ve İngilizlerin diğer milletlerle karışmama istekleri nedeniyle ada popülasyonunda genetik hastalıklar ve form bozumu görülmeye başlanmıştır. Akraba evlilikleri doğacak bireyin zekasını da olumsuz etkiler. Genetik olarak çeşitlilik güçlülüktür. Doğal olarak melezler daha güçlü bireylerdir. Fizyolojik farklılıklar coğrafyaya ve iklime uyumla ilgilidir. Annesi ve babası beyaz tenli bir çocuk ekvator çizgisindeki bir coğrafyada doğup büyürse anne ve babasından daha koyu bir tene sahip olacaktır. Irkçılık Avrupalıların diğer insanları sömürebilmek için uydurduğu şizofrenik bir sancıdır. Irklar var olabilirler ancak ırkçılık iddialarındaki gibi ari ve duru değildirler. Bazı Sami kökenli ve Hint Avrupa kökenli toplulukların kendilerini üstün ırk olarak ilan etmeleri hayatın olağan akışına aykırıdır. İnsanlar arasında üstün bir ırktan söz etmek gerekirse yerli olarak tanımladığımız tüm topluluklar doğada hayatta kalma becerileri ve dayanıklılık açısından diğer topluluklardan daha iyi durumdadırlar. Antropolojinin üçüncü başlığı zihinsel antropolojidir. İnsanı insan yapan en önemli yetkinliklerinden biri de zihnini geliştirmesi ve yararına kullanmasıdır. Zihinsel antropoloji, insan zihnini, zihniyetini ve zihniyetine dayalı tutumlarını konu edinir. İnsan beyni diğer hayvanlardan farklı olarak düşünmek için elverişli bir ön beyne sahiptir. Günümüzde felsefeyi sadece rahatına düşkün bireylerin yaptığı bir spor gibi tanıtmak son derece yanlıştır. Felsefe, her insanın düşünce mekanizmasını çalıştırdığında gerçekleşen düşünme sürecidir. Düşünme süreciyle insan kendisini diğer insanlardan ayıran bir kimlik, bir karakter kazanır. İnsanı insan yapan en büyük özelliği olguları ve nesneleri ilişkilendirmek, olgular ve nesneler arasında Varsa bağları görmek veya bağ kurmaktır. İnsan birey olarak var olur ancak klanlar halinde yaşar. İnsan sosyal bir varlıktır. Sosyoloji bilimi de insanların sosyal etkileşimlerini inceleyen bilim dalıdır. İnsanın klanlar halinde yaşaması, insanın bireysel zihniyetinin kendi beyni tarafından denetlenmesinin yanında zihniyetinin mensup olduğu klan tarafından da denetlenmesini sağlamıştır. Bu karşılıklı denetimlerin sonucunda insanlar arasında ahlak kavramı gelişmiştir. Düşünme süreçleri insanlar arasında dilin ve hukukun gelişmesini sağlamıştır. Gelişen ahlak kavramı iyilik ve kötülük kavramlarını doğurmuştur. İnsan temel hareket nedenlerinin dışında düşünerek hareket eden bir varlık türüdür. Bu durumda da hareket niyeti insan yaşamına dair önemli bir yer tutmaktadır. Bazı insanların düşünmeye dayalı hareket niyetleri bozuktur. Sevgiden yoksun büyümüş bireylerin sağlıklı düşünmeleri de çok zordur. Antropolojinin dördüncü başlığı davranışsal antropolojidir. Psikoloji bilimi insan davranışlarını inceleyen bilim dalıdır. Davranışsal antropoloji ile insanın hareket nedenleri incelenir. Bu incelemelerde psikoloji biliminden faydalanılır. Hayvan hareketlerini inceleyen bilim dalı da etolojidir. Hayvanlarla insanların temel canlılık gereksinimleri gereği yaptıkları çoğu hareket ortaktır. Bu ortak hareketlerin dışında insanların hareket etmelerini sağlayan gelişmiş düşünce sistemleri vardır. Hayvanların gülmediğini ya da düşünemediğini iddia etmek aptalların işidir. Hayvanlar da insanlara ait olan birçok özelliğe sahiptir. İnsanların beyin yapıları gereği düşünme alanları daha gelişmiştir. Bu düş kapasitesi insanı geliştirdiği gibi aynı zamanda gerçekliğin dışına da itebilir. İnsanlar suni oluşumları hayatlarının merkezine koyabilirler. Metafizik dünya olarak adlandırdığımız düşünce dünyasında insanlar yanlış yönlendirildiklerinde fiziki dünyada olumsuz etkilenirler. Zihin yapısı bozulduğunda davranış yapısı da bozulur. Günümüzde çoğu insan düşünme ve davranış bozukluğu yaşamaktadır. Bu hastalıklar birey olarak insanın ve toplum olarak da insanların yaşamlarını olumsuz etkilemektedir. Bazı art niyetli insanlar kendi çıkarları doğrultularında diğer insanların sağlıklı bir zihne sahip olmaması için özel çaba gösterirler. Art niyetli yönlendirmeler karşısında her birey akıl sağlığını korumalı ve referansları belirli olmayan söylemleri gerçek olarak kabul etmemelidir. Antropolojinin 5. başlığı inanç antropolojisidir. İnançlar insanların kabulleridir. İnançlar bireyleri ve toplulukları şekillendiren en büyük etkenlerden biridir. Bireylerin neye, neden ve nasıl inandıkları, yaşamlarının büyük bir kısmını nasıl geçireceklerini ve hatta öldüklerinde nasıl gömüleceklerini belirler. Eski insanların ölülerini gömme biçimleri, kültürleri ve düşünce dünyaları hakkında bilgiler edinmemizi sağlar. Antropolojinin 6. başlığı konum antropolojisidir. Bulundukları konumda belirli bir süre yaşayan insan toplulukları içinde yaşadıkları şartlara göre kültür geliştirirler.
Toplulukların yiyecekleri, içecekleri, kıyafetleri ve hatta davranışları içinde bulundukları konumun şartlarına göre şekillenir. Kutuplara yakın yaşayan insan toplulukları kendilerini sıcak tutacak kıyafetlere ihtiyaç duyarlarken, ekvatora yakın yaşayan insan toplulukları da kalın kıyafetlere ihtiyaç duymazlar. İnsanlar çevrelerinde rahatlıkla yetişen tahılları ana besin maddesi olarak kullanırlar. Örneğin Güney ve Doğu Asya'da temel besin kaynağı pirinçken Avrupa'da buğdaydır. Kuzey Amerika coğrafyasında mısırdır. Coğrafi şartlar ve iklim şartları insanların kimliklerinin ve karakterlerinin oluşumunda dahi etkili olur. Bireylerin karakterleri olduğu gibi oluşturdukları toplulukların da karakterleri vardır. Aynı coğrafyada yaşamak, aynı iklim ve doğa koşullarıyla mücadele etmek, aynı dili konuşmak topluluklarda ortak bir kimlik bilinci oluşturur. Ortak mücadele kaynaklı yaşam biçimi, ortak bir karakter, ortak bir ahlak, ortak bir hukuk anlayışı geliştirir. Günümüzde ırk olarak bilinen bu ortak kimlik aslında kültürel birikimin sonucudur. Konum antropolojisinde bu kimliğe etnisite ya da etnik kimlik deriz. Çeşitli milletlerin etnografya müzelerinde etnik kimliklerine ait yaşam biçimlerini ve kültürel kalıntılarını gözlemleyebilirsiniz. Dünya teknolojik anlamda yeterli bir doygunluğa ulaştığında çevresel konum kültürleri tek bir dünya kültürüne evrilecektir. Günümüzde insanlar diğer canlılara göre dünyaya diğer canlılardan daha fazla müdahale etmektedir. Bu müdahalede insanları dünyanın en baskın canlısı yapıyor. Oysa dünyadaki çoğu canlının ekolojik denge için önemi son derece büyüktür. Sadece böceklerin yok olması bile dünyanın yaşam için elverişliliğinin sonunu getirebilir. Daha önce göksel ve yersel devirleri incelemiştik ve insan çağı anlamına gelen Antroposen döneminde kalmıştık. Yersel devirler belirli bir dönemde baskın olan canlılara göre isimlendiriliyor ve kitlesel yok oluşlarla birbirlerinden ayrılıyor. Dünya tarihi için insanların varlığı kısa bir süredir. Ancak bu kısa sürede insanlar dilleri, birbirleriyle örgütlü iletişimleri ve teknolojik faaliyetleriyle dünyayı diğer canlılara nazaran daha hızlı değiştiriyorlar. Fosil antropolojisinden anladığımız kadarıyla insan dediğimiz canlının varlığı aşağı yukarı 3,5 milyon yıl öncesine dayanıyor. Bu tarihlendirme her an yeni bulgulara göre değişebilir. Biz ortalama 3,5 milyon yıllık bir süreci referans alırsak Antroposen devri Neojen döneminin Pliyosen evresinde başlıyor ve Kuvaterner'i de kapsayarak günümüze ulaşıyor. İnsan çağını tarih öncesi devirler ve tarihi devirler olarak iki ana başlıkta inceliyoruz. İnsan çağlarını ise insanların kullandığı teknolojik aletler ya da yaşadıkları önemli olaylara göre birbirlerinden ayırıyoruz. Yersel devirler kozmolojik devirlere göre, insan çağları da yersel devirlere göre daha kısa sürelidir. Bazı bilim insanları Antroposen çağını 18. yüzyıldan yani sanayi devriminden itibaren başlatmayı tercih ediyorlar. Antroposenin ne zaman başlayacağı henüz tartışmalı bir konu olsa da yakında insan türünün kendi kitlesel sonunu getireceği konusu pek de tartışmalı bir konu değildir. Çünkü böyle giderse ya biyolojik bir silahla ya nükleer bir silahla ya da dünya kaynaklarını hızlıca tüketerek kendi sonumuzu getirmemiz kaçınılmazdır. Dünya insanlar olmadan da varlığına devam edebilir. Ancak dünyaya geldik ki varlığımızın da bir sebebi olmalı. Antropolojinin 7. başlığı sayısal antropolojidir. Sayısal, dijital kelimesinin karşılığıdır. Günümüzde sayısal tabanlı yazılımlar insanların yaşam zamanlarının önemli bir kısımlarında insanlara eşlik ediyor. En basit örneğiyle telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ve bilgisayarlı araçlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçasını oluşturuyor. Bu araçlar bir yandan hayatımızı kolaylaştırırlarken diğer yandan da bizi doğadan uzaklaştırıyorlar. Sayısal kültür insan doğasını olumsuz etkiliyor. İnsan deneyimini simülasyona indirgiyor. Hareketini azaltan çoğu insan tembelleşip obezleşiyor. Sayısal kültürle otizm gibi hastalıklar da hızla yayılıyor. Sayısal kültür insan sağlığını olumsuz etkiliyor. Antropolojinin 8. ve son başlığı endüstriyel antropolojidir. İnsanlar yaratılışlarından beri vücut modifikasyonu yapmaya meyillidirler. Bazı ilkel kültürler vücutlarının bazı bölümlerini deforme ederek farklı görünmeyi tercih ediyorlar. Günümüzdeki estetik teknolojisi insanların doğal formlarından uzaklaşmalarına ve popüler kültürün oluşturduğu yapay bir güzellik algısıyla tek tip bir forma evrilmelerine neden oluyor. Milyonlarca yıl sürecek bir müdahaleyi teknolojiyle saatler içinde yapabiliyoruz. Uvuzları kopan insanlar için gelişmiş protezler gayet faydalı. Ancak herhangi bir sağlık problemi olmayan insanlar da keyfi olarak vücutlarının sevmedikleri alanlarına müdahalede bulunduruyorlar. İnsanların gençlik ve ölümsüzlük arzuları yapay organlar üretme arayışımıza, bir şekilde bilincimizi sayısal sistemlere aktarma arayışımıza ve en tehlikelisi mutasyon arayışımıza dönüşüyor. Yaşamımızın sonunda doğamız gereği ölmemiz gerektiğini bir türlü kabullenemiyoruz. İnsanların geleceği büyük ihtimalle robotik bedenlerle hibrit bir formda olacak. Ancak bu müdahalelerin organik bedenlerimize etkilerinin nasıl olacağını geleceğin antropologları tarihe not edecek. Endüstriyel antropoloji başlığı günümüzde insan bedeninin endüstriyel bir ürüne dönüştürülmesinin eleştirisidir.